Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben C R T P U B G. Bugün sizlere arkadaşlar siyah ekran sorunları, alt tuşuna takılı kalıp hiçbir tuşa basamama sorunları, bu sorunları çözmek için sizlerleyim. Bir de Ultra H D yüz yirmi F P S geldi. Onu da yapacağız sizlerle. İsteyenler yapabilir, istemeyenler yapmayabilir. Herkesin şeyine kalmış. İlk önce arkadaşlar buradan Windows logosundan Nvidia güncelleyin, yani app, app uygulaması olarak güncellenecek. Sizde böyle olacak. Burada gördüğünüz gibi yani bu R P M değerleri falan burada hep çalışıyor bunların. Sonra burada oyun filtreleme ve, e, fotoğraf modu. Bunu kapatın arkadaşlar. Ondan sonra nasıl söyleyeyim ki, bunu seçin. Burada oyununuzu buraya eklemeniz lazım. Yani gameloop'u buraya eklememiz lazım. Bu da şöyle. Buradan buraya gelelim. Sonra nereye kurduysanız artık. Ben bunu gameloop diye mi kurdum? Aynen gameloop diye bu klasörü seçiyorum. Kapatıyorum. Şimdi bunu kapatıyorsunuz. Ondan sonra tara diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Tarandı, taradı, bulamadı. Bunları şunu açarsınız sadece. Erken erişim onay sürücüye sağlamak. Evet, çökme verilerini göndersin. Bunlar dursun. Açık kalsın. Bunu güncellersiniz. Artık hesap girmenize de gerek yok. İkinci ayarımız Nvidia denetim masasında. Gördüğünüz gibi böyle. Buradan bunu seçiyorum ben. Buradan sonra buraya geliyoruz. Buradaki ayarlarımızın hepsi böyle olması lazım. Tek şu gölgelendirici ön belleğini ben şu an devre dışı olarak kullanmak istiyorum. Test edeceğiz sizlerle. Ortam kapatma, kalite olmasın arkadaşlar bu. Performans olsun. Hatta bunu kapalı yapalım direkt. Sanat ısı yapılandırma zaten ekran kartını seçili olacak. Buralar, bu ayarlar böyle, bu böyle kalıyor. Sonra arkadaşlar buradan Windows'un buraya tıklayıp bunu yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Sonra buraya, e, exit yazıyoruz. Geri kapatıyor kendi. Onu kapatsın. Sonra ne yapacaktık o gameloop için? Ha, dosya konumuna gidiyoruz arkadaşlar Gameloop'un.
Şu log dosyasına giriyoruz. Bu log dosyasında arkadaşlar aşağı indiğimizde şurada quick var. Bu quick saatiniz e, bir değil mi? Bir, benimki bir. Sonra arkadaşlar o bir ise eğer ki aşağı iniyorsunuz. Burada bu var. Buna sağ tıklıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Uyumluluk. Tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırak. Buradan da yüksek D P I oranını seçip uygula tamam diyorsunuz. Burada Nvidia bu bu sürücüyü böyle yapalım. Sonra bunu böyle kapatalım. Bu programı yönetici olarak çalıştır bunu. Bunu bunu böyle yapalım hep. Ondan sonra şuraya tıklayalım. Geri gelelim, buna tıklayalım. Burada Android Emulator N aynı şekilde yapıyoruz bunları. Yönetici olarak çalıştırmasın. Şunu sadece yapalım. Video kaydında olduğumuz için şey yapar. O B S almayabilir bunu. Ondan dolayı. Burada Shader Cache var. Bu Shader Cache arkadaşlar C T R L A yapıp Shift tuşuna basıp Delete ya da Del tuşunu yazarsa ona basıp Enter'a bastığınızda böyle bir uyarı gelir. Bunu da tamam devam diyeceksiniz. Ondan sonra kapatacaksınız. Ondan sonra Windows Windows R yapacaksınız. Ondan sonra buraya temp yazacaksınız. Normal temp. Şöyle yapalım biz. Normal böyle temp yazacaksınız. Enter'layacaksınız. Buradakileri de sileceksiniz aynı şekilde. Buraları da sildikten sonra arkadaşlar şöyle. Sonra bir daha buraya yapacaksınız. Bunun başına sonuna Shift'e basıp beşe basın. Ondan sonra buraya da gelin, Shift'e basıp beşe basın. Enter'layın. İzin gelebilir, onların hepsine izin verin. Burayı da böyle C T R L A yapıp Shift Delete yapıyoruz. Sonra bunu seçiyoruz. Bunları seçiyoruz. Klavyede yaptım. Siz de mouse'la yapabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra dosya konumuna geliyorsunuz Windows'un. Burada arkadaşlar temp. Temp'e tıklıyorsunuz. Bu temp'in içinde bura var. Burada bu dosyanın olması lazım. Bu dosya yoksa burada yani bir sıkıntı var. Gameloop'u tekrar kurun. Ve şuradan Windows'a tıklayıp buradan Prefetch'e gidelim. Burada Prefetch var. Bu izin isteyecek. Buna evet diyeceksiniz. Devam diyeceksiniz. Burada önemli bir şey var. Buradan C T R L A yapıp sonra C T R L bası tutup üstteki Ready botu silmiyoruz. Kesinlikle. Sonra arkadaşlar Shift Delete yapıp Enter'lıyoruz ve siliyor. Ondan sonra Gameloop'u açıyoruz.
Açtıktan sonra arkadaşlar buradan ayarlarına geçeceğiz Gameloop'un. Ayarlarına geçiyoruz. Buradan bunu DirectX yapıyorsunuz. Sonra bunu böyle geliyorsunuz. Kasarsa şunu yapın. Ya da bunu otomatiğe alıp bunu kapatın. Aşağı inin. Bunları böyle ayarlayın diyor buraları. Şuralarda yarısı olsun arkadaşlar her zaman. Ben bunları tüm verebiliyorum. Sonra arkadaşlar burada yüz yirmi F P S var ama yapmamıza gerek yok. Bunu ben akıcıda şu an test ediyorum. Bunun şey versiyonu var. Bu siyah ekran sorunu Erangel'daki. Bunu çözmek için akıcıya alıyoruz arkadaşlar ve çözülüyor sorunumuz. Bunu şimdilik biz H D varsayılanı alacağız. Sonra bunu kaydet diyeceğiz. Buradan oyunu açacağız arkadaşlar. Şimdi burada ben size hemen şöyle bunu tam ekran da yapacağım arkadaşlar. Bekleyin bir dakika sadece. Ekranınız bir gidip gelecek. Ondan sonra size tam ekran olarak gözükecek komple. Buradan oyun açılmadan kapatın arkadaşlar oyunu. Tuş ayarlarımız geldi. Buradan yanlış oraya basmışız. Sonra oyundan çıkıyoruz. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Buraya geldiğimizde F dokuz tuşuna basıyoruz. Tarayıcıya gidiyoruz. Bakın bu do-, bura bende açıldı. Buranın açılma sebebi ben o vereceğim dosyayı indireceksiniz. Aynı şekilde. Buraya ilk öncelikle arkadaşlar S dosya yöneticisi. Buraya A P K Combo'ya gitmeyin. Buradan indiremezsiniz. Bunu göstermek istedim burada. Buradan S yazdığınızda A P K Combo'ya sakın gitmeyin. Altında yazıyor zaten. Dosya yöneticisi A P K deyin. Aşağı inin. Bakın. Pro olur, bu olur. Ben Pro'dan indireceğim. Ama buradan iniyor mu? Tabii ki. Ya X, X'miş bu. X mi? Yok herhalde X değil. İndirsin. İndirme işlem başlamış. Arkadaşlar. Ben de o arada arkadaşlar size nerede bu özel? Ha burada. Bunun içindeki şeyi ben yorumlara bırakacağım arkadaşlar. Kısa link olarak. Buraya geri geliyoruz. Yapıştırıyoruz bunu buraya. Enter'lıyoruz. Gidiyoruz. Bunu kabul ediyoruz. İndiriyoruz. Bu da iniyor. Bu da insin. Bunun indirmesi hemen tamamlanır. Bu çalışmayabiliyor ya. Bazen bu sıkıntılı olabiliyor. Buna şimdi bakacağız arkadaşlar.
Olmazsa farklısında deneyin. Ve kesinlikle size bir uyarım var. Bu oyun bura açıkken, yani bura açık kalmasın hiçbir zaman. Şuradan bunu kapatın her zaman. Performans artar, bayağı artar. Güzel olur. Şimdi arkadaşlar bunu bekliyoruz. Ben bunu hemen yükleyip geliyorum. İndi arkadaşlar, geldim. Buna tıklayıp yüklüyoruz arkadaşlar. Şu alt tarafta kaldı herhalde, aynen. Şuradan yükleye basıyoruz. Sonra arkadaşlar buradan aça basıyorum. Bekliyoruz. Gelebilir böyle. Bunlar gelebilir. Normal. Tamam arkadaşlar, böyle duruyorsunuz. Sonra buradan dahil depolama. Download'a indirdik bunu. Bunu böyle basıyorsunuz. Sonra kese basıyorsunuz. Şuradan kapatıyorsunuz. Geri buraya geliyorsunuz. Geri buradan Android'e. Ondan sonra data'ya. Data'dan sonra Tencent I G Files U dört Game Shadow Track Extra, Shadow Track Extra, Save It, Save Game. Buraya yapıştır diyorsunuz. Sonra burada tümünü uygula diyorsunuz. Gözükmüyorsa aşağı doğru kaydırın. Orada tümünü uygulayı seçin. Sonra üzerine yaz diyoruz. Bundan sonra arkadaşlar işimiz bitiyor. Bundan sonra işimiz bitiyor. Sonra arkadaşlar buradan P U B G Mobile'a tıklıyoruz. Açılıyor. Sonra arkadaşlar buradan şuna basıyoruz. Şimşek işaretine, sonra tam ekrana alıyoruz ve bekliyoruz oyunun açılmasını. Bekleyelim arkadaşlar, bekleyelim. Şimdi arkadaşlar parlaklığımız falan az. Şu an şöyle M S I'yi açalım. Ve buradan ben şey programını açmam lazım. Tamam arkadaşlar, böyle geldi. Şunu parlaklığımı ben yüzde kullanmak istiyorum. Hatta doksan beş alsın. Şuradan bunu seçiyorum. Sonra kontrol ayarlarınız falan gidebilir. Burada bulut'ta kaydedin lütfen. Sonra hassasiyetiniz de gidebilir. Ben ne olur olmaz kaydettim ama gitmemiş. Nişangah. Ben beyaz kullanıyorum. Bu rengi gözünüze göre ayarlayın ki adamlara daha net sıkın diye. Böyle kalsın, kendi ayarladığı gibi.
Eğer ki arkadaşlar eşleşemiyorsanız buradan dile gelin. Şu ikinci diliniz hiçbiri olsun. Kesinlikle sohbetiniz Türkçe olsun, evet. Bunu da Türkçe yapabilirsiniz de eşleşmezsiniz galiba. Bakın ikisinde de olmazsın diyor. Wow, için çevirme, tamam bu kalsın, çevirsin. İngilizce olmasın. Maça yok, gerek yok. Sonra arkadaşlar burada böyle ayarlarını görebilirsiniz, bakabilirsiniz. Lobideki aldığımız F P S'e bakabilirsiniz. Sonra buradan eğitim sahasına girelim. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın kesinlikle. Destekleriniz çok önemli benim için. Girdik oyuna. Bakalım ne oldu. Şimdi düzelsin ilk öncelikle ben. Şu anda biz bu F P S'i neden alamıyoruz? Bu bir şekilde bozulmuş, ondan alamıyoruz. Şimdi arkadaşlar biz bunu bozacağız. Tekrar yapacağız aynı şekilde. Dediğim şekilde aynı yapacağız. Çünkü bu bazen olmayabiliyor. Bunu bozuluyor bu durmadan. Bunu ona göre ayarlayalım. Şimdi biz bunu aldık mı aşırıya? Böyle dursun. Sonra buradan geri gelelim. Geri P U B G'ye girelim. Oyunun bir save game'ini alalım. Tekrardan. Bir alalım bu save game'imizi. Ben geliyorum arkadaşlar save game'i alıp. Değiştirdim arkadaşlar. Akıcıya çektim. Buradan geri geliyoruz. Sonra buna geri basıyoruz. O dosyamız gidecek. Biz o dosyayı zaten buradan açmıştık en son. Ama bir daha açalım. Aynı şekilde. Gidelim geri oraya. Geri indirelim. İndi. Geri gelelim. Aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde. Bekliyoruz açılmasını.
Geldim geldim. Şimdi arkadaşlar buradan tekrar test edelim. Şu an olmuş galiba. Büyük bir ihtimalle olmuştur. Ayarlarımızı oyun içinde de yapacağız. Aynı şekilde. Kayıt aldığımdan da F P S'in düşüyor olabilir. Belli olmaz. Geldi. Yok. Bir yanlışlık olmuş. Ondan gitmiş. Şunları tekrar ben ayarlarımı alalım tekrar. Komple. Dondu bir oyun. Oyun dondu. Cache hatası verdi. Şimdi arkadaşlar bu ne? Bunu hemen kopyalıyoruz. Ok diyoruz. Feedback atmıyoruz sakın. Buradan geliyoruz, bakıyoruz bu neymiş. Evet arkadaşlar, buradan hemen YouTube'a giriyoruz.
Hello friend. This video shows.
Bakıyoruz. Bakın. Bu hatanın sorunu bu. Ama bu hata düzelir şimdi. Şimdi buradan geri gameloop yazıp açıyoruz. Açıyoruz oyunumuzu. Bakıyoruz hemen. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Bekleyelim. Girmeyelim mücadeleye. Şuradan ayarlarımızı yapalım. Tamam, geldi. Bunların hepsini böyle nokta beyazı çekelim. Evet, evet. Bunu da aynı şekilde. Hassasiyetlerimiz durmuyor galiba. Şöyle arkadaşlar aşağı indireyim. Parlaklığı ben doksan beşe getireceğim. Geri giriyorum. Şuna basalım hemen. Benden şey yapsın, düzeltsin, güzel olsun bellek.
Bekliyorum. Kendisi düzelsin. Düzeldi. Şimdi seslerimiz çok yüksek. Ben bunu biraz araçlara fullleyip arayüzü de kısıp şunu şu civarlara falan getireceğim. Böyle arkadaşlar ben hemen geliyorum iki dakika. Geldim arkadaşlar, evet. Şimdi arkadaşlar buradan ayarlarımızı yaptığımıza göre şimdi arkadaşlar oyun içine geçelim. Ben hemen maç olup geldim. Maç buldum arkadaşlar. Tümünü, tümünü bir kapatalım. Gördüğünüz gibi şu an altmış, yetmiş, yetmiş bir oldu. Düzelir o kendinden. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Yani işte. Birileri işte. Şimdi arkadaşlar o F P S'lerimiz düzelecek çünkü çok kalabalık artık, bunu düzeltmişler. İyi olmuş bu aslında. Bir yandan da kötü olmuş F P S açısından. Bir emoji çekiyor yine. Evet arkadaşlar. Yani şey yapalım, test edelim. Videoda ben sonlandırayım hemen. Sonra da şey yaparsın, yaparsın. Evet, siyah ekran sorunu o gameloop'un ayarlarından onu H D değil akıcıya çekip doksan F P S yaparak Erangel'daki siyah ekran sorununu çözebilirsiniz. Bu da iyi bilgisayarlar için Ultra H D yüz yirmi F P S. Bilgisayarım o kadar iyi değil ama ben bile kullanıyorum da yüz yirmi F P S alan bir cihazda kullanılır tabii ki. Siyah zaten oralar, normal oralar. Yani Livik'te bu kadar oluyor. En fazla. Siyah ekran hatası başka olmuyor yani.
Atladık. Çalışmadayız. Bakın gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz zaten. Her an her yerden adam çıkabilir. Evet, dediğim gibi. Dönemiyoruz ki arkadaşlar. Yani yapacak hiçbir şey yok mu? Bu tabi siz şey yaptığınızda, oynadığınızda böyle olmayacak. Çünkü ben burada direkt test ediyorum. Adamlara atlıyorum. Ve zaten ekran kaydımız açık. Dediğim gibi etrafa bakabilirsiniz. Etraf böyle gözüküyor. Alttaki sesler üste geliyor. Dalıyoruz gene. Dalarken buraya dalın arkadaşlar ki sizin için de iyi olur burası. Bu burada mesela. Bunu aldık. Aldık bunları da. İyi çalışıyor ya. Ben şu an kasarak oynamadım mesela. F P S'im düşük gözüküyordu ama kasarak oynamadım fark ettiyseniz. Öyle kötü bir durumu yok. Ben bir üste çıkmam lazım ha. Burası sıkıntı.
Bu da yeni taktik, isterseniz kullanın. Kilimi çalacak lan oradan. Ya harbi anlamıyorum ki ben. Çok garip oynuyorlar ya. Adam ta ben nereden vurdu ya. Oradan gözüküyormuşuz. Okey. Ne güzel maçtı ya. Gördünüz zaten arkadaşlar F P S değerlerini siz. Daha bir şey söylemeyeceğim ben. Böyle F P S değerlerimiz var. Bunu iptal ediyorsunuz her zaman. Böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.